Herkese merhabalar, ben KorkOn. Bugün sizlerle birlikte Thou Shall Not Kill adlı oyunu oynayacağız. Yine hiçbir fikrimiz yok. Yine az önce indirdik. Hep birlikte görelim bakalım neler yaşayacağız şimdiden. While hiking through the forest, you stumbled upon a start watching the footage hacking. Ha, bir şey görmüşüz işte. Yürüyüş yaparken bir tane kamera bir şey görmüşüz. Orada <clears throat> ne oluyor? Böyle gidemiyorum. Tamam. O açıklamayı ben size paylaşacağım. Ne yazdığını. Ben de tam okuyamadım. Çevirisini yapacağım yani. Da ben hiçbir şey göremiyorum. Çok karanlık. Yani bir şeylerle interact olup ne oluyor? Buradan bir şey mi var? İnanılmaz karanlık. İnanılmaz ama. Heh. Hold Alt to zoom. Ha, bu kamerayı zoomluyor. Ha, ışığı açtık sonunda. Zoomluyor. Bu ses çok rahatsız edici değil mi ya? Kapımı niye açamıyorum peki? Ha, anahtar burada mıymış? Tamam. Kapım niye kilitli bir de? <laughs> Niye tıklayamıyorum ben? Evden mi çıkayım yani? Bunu mu istiyor oyun? Çıkalım. Çıkabiliyorsak. Bakalım. Aynen. Evden çıkmıyormuşuz. Ama baya bir garip bir ev yani. Çok az ışık var. Çok loş. Birkaç ışık açabiliyorsak açalım. Açtım mı bir şeyler? Aynen açtım. Güzel. Niye sarhoş gibi yürüyorum evin içinde? Böyle bir yansımalar var. Onları ben bir şey sanıp bakıyorum. O ne? Priz herhalde. Onunla işim yoktur.
Ne yapacağız? Buralarda ne yapacağız bakalım. <clears throat> Ambiyans ama garip gerçekten. Evet, burası açılıyor mu? Açılmıyor. Tamam, peki. Ellerim mi sallanıyor? Ne oluyor? Sağımdan, solumdan. Garip garip. Ama biraz daha yardımcı olması lazım oyunun. Aynen, ışık mışık sönüyor. Burada da hiçbir şey yok. Çok karanlık ya. Yani burada bir şey var mı? Yok. Sehpanın üstüne çıktım herhalde. Aa, ben bir şey göremiyorum ki. Var mı burada bir şey? Yok. Ne yapacağız? Ne var? Peçete var. Sümüklü peçete. Burada bir şey var. Burası böyleydi zaten. Bu ışığı açtım. Şimdi adım adım ilerliyorum. Buraya yönlenmemi istiyor oyun. Yönlendim. Ah, biraz ışık sanki var gibi de yok gibi de abi. Ben bir şey anlayamıyorum ki. Bu karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey yok. Orada priz var. Bu mutfağın ışığı nereden açılıyor ya? Şu yerde de priz var. Gerçekten bunu bu kadar karanlık yapmaktaki amaç neydi acaba? Yani burada olur normalde evlerde. Şu ışık mesela nereden açılıyor? <gasps> Eyvah! Kapı niye kapandı mesela? Şimdi o kapıyı ben açarım. O kapıyı kapayana ben o kapıyı açarım. O kapı benim kapım, benim evimin kapısı. Hayırdır? Açmaya da bilirim. Tabii nasıl istiyorsa. Yani o kapı onun da kapısı olabilir. Nereden bileceğim ki ben? Yani peki. Ben bir ışık açabilsem sorunum yok benim çok fazla. Ama Bu kapı açık değildi. Tamam. Bir bakalım ya, bir şey yoktur. Aa, ışık var. Valla o ışık için buraya dalacağız. Yapacak bir şey yok. Alalım şu ışığı. Oh be. Uf. Tamam. Biraz eşek kadar ışık veriyormuş burada. Artık bir şeyler görebilirim en azından. O neydi öyle ya? Neler var neler yok bakalım. Hop, zoom da yapıyorum mis gibi. Daha ne isteyebilirim ki ben? Kapkaranlık bir evde. Elimde ışıkla. Zoom mum yapıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Buraya ben dikkat edeyim. Buraya da dikkat edeyim. Sağıma soluma her zaman dikkat etsem iyidir. Burada bunlar devrilmiş. Ulan yer mi sallanıyor, ben mi sallanıyorum, sarhoş muyuz, ne oluyor? Burada güzel bir tablo varmış. Ha, benim ışık açma yerlerim nerede peki mesela bu evde? Tarak varmış. Herhalde artık diyor ki dön diyor geri. Kapıyı diyor. Yo demiyor. Tablolar birazcık sanki böyle ucuza getirilmiş. Böyle hiçbir esprisi olmayan tablolar konmuş. Evet, detay arıyorum ben şu an. Detay. Aha, bir anahtar detayı daha mesela. Hop, aldık. Güzel. Şu an sıkıntısız ilerliyor oyun. Oh! Ne kırıldı lan? Ne oluyor? Ne? Ne oluyor? Bir anda ambiyans değişti. Lan bir anahtar almak bu kadar önemli miydi yani? Niye ağlıyor çocuk? Ben mutfağa bir daha girmem. Ben bu kapıyı açarım yalnız. Ben bu kapıyı açarım. Başka yolu yok. Buraya kadar geldiysem ben bu kapıyı açarım. Ne var? Hiçbir şey yok gibi. Çocuk odası falan mı var burada? Detaylara yine dikkat ede ede ilerleyelim. Çocuk niye ağlıyordu?
Oo. Oh. Oh oh oh. Buradan aşağı inmemi mi istiyor gerçekten? Ben bir şu kapıya bakayım. Belki bir şans. Bir de şu ışığı açayım. Açabiliyor muyum? Hayır tabii ki. Niye açabiliyorum diye düşünmek bile şu ortamda saçma. Detay bakalım. Kaçırmayalım bir şeyi. Sağımıza solumuza baka baka ilerleyelim. Buraya ineceğiz. Yapacak bir şey yok. Buradan ineceğim herhalde. Yani inebilirsem. Çok inemiyorum gibi de ama. Heh. Ne koştu öyle? Benim ışığımın açısı niye böyle saçmaladı? Ben kamerayı niye böyle tutuyorum? Aa, bu ne lan?